Evet arkadaşlar, bugün maç oynuyoruz. Sizce maçımız kiminle olacak? Hepinize günaydınlar. Evet, bakalım saat 11. Biraz az sesle konuşmamız lazım. Real Madrid. Üstümde de Real Madrid forması var. Ha, oo, uygun ha. Evet. Bakalım biz 105'iz. Kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Zorunlu değilsiniz. İster atın ister atmayın. Çok da önemli değil. Ama beğenirseniz atın. Beğenmezseniz de ister canınız ister de atın. Yorum da yapın. Merak ediyorum kimler hangi yorum yaptı diye. Evet arkadaşlar. Zico. Nuno Mendes niye vurmadın topa? <gasps> Nuno Mendes açtı ayağından Nuno Mendes. Offside ya. Ya. Hocam bu bana yapılır mı hocam? Ya bir parmak ya. Evet uzaklaştı. Zico. Zico indirdi. Zico. Kur kur kur. <laughs> Ya ismini söyleyemiyorum ya. Rafinha niye koşmuyor? Yeni YouTube kanalı açtım. İlk defa açıyorum. Lütfen ama lütfen abone olur musunuz? Gol yedim. <laughs> Ama ben sizden o hıncımı almam mı lan? Almam mı lan? Almam mı lan? Almam mı lan? Almam mı? Nasıl vurdun o topu? Ayaksız. Rafinha, Rafinha, Rafinha. Oy alamadı. N'Golo, N'Golo, Kante. Dünyayı dolu. Ya. Hocam. Topa, topa, topa. Gampli. Zigo, Zico. Pulo, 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 Pulo. Gol, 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 gol. Pulo, bırak Pulo.
Ayağını kır bacağını. Arkadaşlar, Ronaldo'yu almayı düşünüyorum. Gol yedim. Thuram. Thuram. Bacakların kırılmasın Thuram. Yakında Ronaldo'yu almayı düşünüyorum. Fikriniz Messi mi Ronaldo mu? Herkes yoruma yazsın. Messi mi Ronaldo mu daha iyi? Son dakika hocam, bitirme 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 bitirme. Bitirme. Belli.
Bitti mi?
Alamıyorum. Oğlum ben hangisiyim? Çok temiz. Çok temiz alamadık. Hala Madrid. Lan! Yedik lan. Ama ben size gol atmazsam bana da Al Nassr'ın yöneticisi demesinler lan. Hatta Raphinha ile atacağım lan. Atamadım lan. <clears throat> Hocam topa kaydım ama ya. Kaysana oğlum. Uf, çok tertemiz alıyor ya. Bu adam niye bu kadar tertemiz alıyor ya? I believe what's the... Yeme onu Muslera. At onu. Nuno Mendes. Nuno Mendes. Şunu bomboş. Şunu bomboş. Şunu bomboş. Oynadı. Endrick. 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 Önü bomboş. Bunu atamazsan yuh derim. Oo, Endrick. Oha lan, Endrick takımına gol attı lan. Yuh. İlk defa böyle bir şey görüyorum dünyada. <clears throat> Topa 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 topa. Oha hocam ya. Alamıyorum. Topu alamıyorum. Ya nasıl yedin? Galiba. Nazar değdi. <laughs> Dakika kaç? 60 mı? 70. 2 gol nasıl atacağım ben ya?
Yappa! Oğlum bu nasıl oynuyor lan? Takımda iyi oynayan sadece Marcelo. Marcelo da. O şey değil. Prime Marcelo değil. Stoper o ya. Ya göremedim parmağımdan ya. Oğlum 90. Hocam. Lan kaybettik la. Nasıl kaybettik ya? Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Öbür videoda görüşürüz. Pro 6, ay 4. Ya bu ne ya? Şimdi evet arkadaşlar, günü takımıma bakarak kapatıyorum. Evet arkadaşlar, yarınki videoda görüşürüz. Bye bye. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.